Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Bu aralar herkesin aklında aynı soru işareti var. Havalar ısınmaya başladı. Isıtıcıların fişlerini ne zaman çekelim? Arkadaşlar baştan söylüyorum, sakın çekmeyin. Isıtıcıların fişlerini sakın ola çekmeyin. Çekmenin hiçbir faydası yok. Aksine çok zararı var. Neden olduğunu şimdi açıklayayım ben size. Şimdi tabii tahmin ediyorum ki yani hepimizin ortak sıkıntısı, benim de şurada olan sıkıntım gibi elektrik faturalarımız yüksek geliyor. Bu yüksek gelen faturadan kaçmak için ısıtıcının fişini söküp biraz olsun elektrik faturasını düşürmeyi planlıyorsunuz ama bu ısıtıcının fişini sökmek size hiçbir şey kazandırmaz. Aksine çok şey götürür balıkların sağlığı anlamında. Neden götürür? Neden hiçbir şey kazandırmaz? Şimdi şöyle düşünün. Havalar ısındı diye düşünüyorsunuz. Ee, ısıtıcılar çalışmıyor diye düşünüyorsunuz. Ben bunun fişini sökeyim, elektrik çekmesin diye düşünüyorsunuz. Çok çelişkili düşünceler bunların hepsi. Şimdi ısıtıcı zaten çalışmıyorsa elektrik çekmiyor anlamına geliyordur. Elektrik çekmeyen şeyin fişini söküp elektrik tasarrufu yapamazsınız. Neden çekmeyin diyorum? Şimdi biliyorsunuz havalar çok dengesiz. Yani bu her zaman böyle olacak diye bir şey yok. Gerçi bu aralar artık böyle oluyor. Yani mevsimler artık karıştı, döndü. Haziran ayı geliyor neredeyse. Hala yağmur yağıyor. Havaları so- akşamları soğuyor, gündüzleri sıcak. Şimdi siz ısıtıcıyı sökeyim diyorsunuz. Ama hava akşamları soğuyor. Bu da günlük ısı değişimine sebep oluyor. Ve bu direkt otomatikman balıklarınızın beyaz benek olmasına sebep oluyor. Elektrik faturasından kaçayım derken, yani şu dönemde elektrik faturasını bir akvaryum ne kadar etkiler? Ben size söyleyeyim. Taş çatlasın altmış yetmiş T L etkiler bir akvaryum. Tabii daha çok akvaryum varsa iş biraz daha değişik oluyor da. Bende seksen beş tane ısıtıcı var arkadaşlar yani. Hani iki üç tane beş on tane ısıtıcıyla kıyaslanamaz. Ve hiçbir zaman hiçbirinin fişini sökmüyorum. Şöyle göstereyim size. Hepsinin fişleri yedi yirmi dört, on iki ay, üç yüz altmış beş gün takılıdır. Anlattığım sebeplerle zaten ısıtıcı çalışmadığı zaman, havalar sıcak olduğu zaman elektrik çekmiyor. Bize bir zararı yok. Elektrik faturasını etkileyen bir durumu yok.
Ama dediğim gibi şu andaki dönemdeki gibi gündüzleri sıcak, akşamları soğuk olan dönemlerde o devreye giriyor. İşini yapıyor. Elektrik çekiyor ama balıklarınızın hasta olmasını da engelliyor. Balıklarınızın sağlıklı kalmasını sağlıyor. Dediğim gibi siz belki bilmiyorum yüz lira elektrik faturasını fazla ödeyerekten artık akvaryumdaki balıklarınızın değerine, ederine, kalitesine göre değişir ama yüzlerce T L'lik balığın ölmesinden kurtuluyorsunuz, hastalanmasından kurtuluyorsunuz, onları tedavi etmek için çaba göstermekten kurtuluyorsunuz. Her şey bir yana, bir canı hayatta tutabiliyorsunuz. Bir cana can vermiş oluyorsunuz. Onu hastalanıp ölmesini engellemiş oluyorsunuz. Bundan dolayı şu dönemde yaz aylarında, kış aylarında, ilkbahar, sonbahar hiçbir zaman ısıtıcı, ısıtıcılarınızın fişlerini sökmeyin arkadaşlar. Balıklarınızın sağlığını riske atmayın. Maalesef belki birazcık fazla elektrik faturası ödeyeceksiniz. Bu hobinin de maalesef en büyük yan etkisi bu. Cebimize zararı bu. Tabii ki belki balığı alırken daha çok maddi olarak da yoruluyoruz ama balığı almışız artık zaten. Onu bir ödeme yapmışız. Onu hayatta tutalım en azından. Onun sağlığını yerinde tutalım. Onun sağlığını riske atmayalım onların hatta. Bu yüzden ısıtıcı, ısıtıcılarınızın fişlerini sakın çekmeyin arkadaşlar. Çekerseniz anlattığım şeyler başınıza geldiği zaman gerçekten çok daha fazla üzülürsünüz. Ee, bu riske girmeye hiç gerek yok. He. Şimdi diyen bir sürü arkadaş olacak. Benim de çevremde var. Ben yaz kış ısıtıcı kullanmam. Benim balıklarım buna alıştı. Benim balıklarım sağlamdır. Şimdi tamam, haklısınız. Gerçekten ısıtıcı kullanmadan farklı balık türleri besleyen arkadaşlar var. Ama bunları başkalarına da ısıtıcı takmayın diye tavsiye etmeyin arkadaşlar. Sizin balıklarınız bu şekilde e, bağışıklık kazanmış olabilir, direnç kazanmış olabilir, buna alışmış olabilir. Ama herkesin akvaryumu, balıkları bu şekilde dayanıklı olacak, bu şekilde direnç gösterecek, ısıtıcısız bir akvaryumda sağlıklı olarak yaşayacak anlamına gelmez. Ee, ben her zaman söylüyorum, yani bir şeyleri anlatırken bunlar benim yıllar içinde edindiğim tecrübeler, ee, kazandığım tecrübeler, deneyip faydasını gördüğüm veya yapıp zararını gördüğüm şeyleri anlatıyorum. Ama herkeste olay başka olabilir. Dediğim gibi bu şekilde ısıtıcısız akvaryumda balık bakan arkadaşlar Desin ki ben ısıtıcısız bakıyorum ama benimkine bir şey olmadı. Ama seninkine de bir şey olmayacak anlamına gelmez diye dipnot düşerekten insanlara tavsiyelerde bulunsunlar. Durduk yere onların akvaryumlara, onların balıklarını da riske atmasınlar. Çünkü her şey türden türe değişiyor. Akvaryumdan akvaryuma değişiyor. Yaptığınız dip çekimine, evinizin ısı ortamına, evinizin aldığı ışık ortamına, her şeye göre değişiyor. Yani sizde olan güzel bir şey her zaman her yerde olacak diye bir şey yok. İnsanlar en azından en doğrusunu yapmaya çalışsın. Ee, balıklara bir şekilde, sağlıklı bir şekilde bakmaya çalışsın. Onlara en iyi şekilde ortamlarını sağlamaya çalışsınlar. Ee, yanlış yönlendirmeyelim yani. Özetle onu söylemek istiyorum. Çünkü bunu çok duyuyorum. Benim de yanıma gelen, bunları anlatan çok arkadaşım var. Ben ısıtıcıları söktüm, bir şey olmuyor. Ben yaz kış ısıtıcı kullanmam, benim balıklarım dayanıklı, hiç gerek yok böyle şeylere. Evet, güzel. Isıtıcısız balık beslenmesi çok güzel tabii ki. Elektrik masrafı olmuyor. dört bin lira elektrik ödüyorum ben. Böyle bir şeyden kurtulmuş oluyorsunuz. Ama bu olsa bunu ben yapardım arkadaşlar. Bu kadar boşu boşuna elektrik faturası ödemezdim. seksen beş tane akvaryumda ısıtıcı var. Hepsi gerekli olduğu anlarda çalışıyor ve balıklarımızın sağlığını koruyorlar. O yüzden ısıtıcısız bir akvaryum düşünülemez neredeyse. Japon dahil olmak üzere ben bütün balıkların ısıtıcıya ihtiyaç duyduğunu düşünüyorum. Evet, belki serin su balığıdır, sıcak suyu sevmez. Ama ısıyı sabit tutabilmek anlamında bence Japonların dahil ısıtıcıya ihtiyacı var. Bunları da böyle dipnot olarak belirtelim. Hatta kendim şöyle bir göstereyim. Isıtıcılı olan Japon akvaryumlarına. Diyorsun da kendin uyguluyor musun diye göster derler adama. Şöyle gösterelim. Bakın bu akvaryumda ısıtıcı var. Bakın bu akvaryumlarda ısıtıcılar var. Şunda ve şunda. Balıklar sağlıklı gördüğünüz gibi. Ya ısıtıcısız olan akvaryumlarda da Japonlar tabii ki sağlıklı da. Olsa daha iyi. Şöyle bir yandan dün yeni gelen balıkları da şöyle göstereyim. Onlar artık yerlerine alıştılar. Keyifleri yerinde. Baya baya Güzel Amerikan türlerimiz olmaya başladı. Şu şeyi göstereceğim. Afrika çalı balıklarının heh, kamufle olma şekline. Üst, yani dalların altına kamufle oluyorlar. Yukarıdan gelen ışık onları gizliyor resmen. Ben göremedim, bir arkadaşım gösterdi. Adam o kadar kamufle olmuş ki harbiden tam bir avcı. Son olarak şu enteresan balıklardan kelebek balığını da gösterelim. Bu videoyu da yavaş yavaş sonlandıralım. Bunun da kendine has bir görüntüsü var. Çirkin balıklardan bazıları. Çirkin ama farklı. Evet, bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.